Hadi lan. Hadi. Hadi.
Tamam. Anladım. Sen beni bekliyor musun?
Hadi sene.
Hı hı. Dinliyorum, evet. Anladım. 5 dakika sonra ben sana vereyim numarasını. Anladım. Anladım. Hı hı. Öyle yapacağım, tamam. Sen neredesin şimdi?
Ne yapıyorsun?
Bırak!
Bırakmam. Gerekirse koparırım o kolunu.
Sen bana yardım edemezsin. Edemezsin. Ben tek başıma ayakta durmaya çalışıyorum. Tek başıma aileme bakmaya çalışıyorum. Tek başıma!
Değilsin. Tek başına filan değilsin. Müsaade etmiyorum sana.
Çekil!
Geliyorum ben. Yoldayım dedim ya.
Adam düştü!
10 dakika sonra oradayım.
Yardım edin, başını tutun.
Turgut amca! Turgut amca! Turgut amca!
Yapma. Gitme.
Gitme. Dur sen şimdi. Yorulma. Doktor! Bir ambulans çağırsın.
Ben doktorum. Bir müsaade et bana. Merak etme, iyi olacak.
Lan. Geberesen.
Turgut Bey dediniz mi?
Yok, komşumuzdur.
Verilmiş sadakası varmış vallahi. O doktor yerinde müdahale etmeseydi... Neyse, şimdi daha iyi. Yakınlarına haber verirsiniz.
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu? Turgut amca nerede?
İçeride. İyi, merak etme.
Ne oldu?
Hep senin yüzünden. Sen doladın başımıza bu adamı. Bak işte haline.
Senin iyiliğin için koşturuyordu o. Sen yanlış yapma diye uğraşıyordu.
Yapmayıp ne edeceğim? Başka bir yol. Sahip çıkacak kimsemiz mi var? Ya ben bu yoldan gideceğim, ya hepimiz Sado'nun esiri olacağız.
Boş boş konuşup durmayın. Ucuz kahramanlıklar taslama.
Ne oluyor? Kavga ediyorlar.
Ben ne güne duruyorum burada? Birlikte çalışırız, geçinir gideriz.
Sen çalışmayacaksın, okuyacaksın. Doğrusu bu.
Doğrusuymuş. Sen doğruyu yanlışı ayırt edebilsen bu hallere düşürmezdin kendini.
Ağzını topla.
Toplamıyorum. Yeter artık. Yaramaz çocuk gibi herkesi peşinden dolandırıp duruyorsun.
Çocuk değilim ben. Bu ailenin reisiyim.
Ayıp ya. Ne bekliyorsun başımı? Sanki bir şey yapacakmış gibi.
Yalnız kalma istedim. Gece bir ihtiyacın falan olursa diye.
Nerede seninki?
Emin mi? Gitti. Kavga ettik.
Utanmaz. Bir kalkayım gösteririm ben ona.
Günaydın. Nasılsınız Turgut Bey?
Turp gibiyim. Ben de sizi bekliyordum. Söyleyin de çıkarsınlar beni. Alışkın değilim ben böyle yatmaya.
Tamam. Bir test daha var, sonra çıkarsınız.
Aman iyi.
Ondan önce biraz konuşalım. Birkaç tavsiyem olacak size.
Ben dışarıdayım. Eve beraber gideriz.
Turgut Bey, turp gibi değilsiniz. Çok yormuşsunuz kendinizi. Mesleğiniz askerlik. O da bir etken tabii. Ama artık macera yok. Ciddi risk altındasınız. Eşinizle mi yaşıyorsunuz?
Eşimi yakın zamanda kaybettim.
Başınız sağ olsun. Yalnız mı yaşıyorsunuz şimdi?
Evet.
Aslında çocuğunuz ya da başka yakınlarınız varsa onlarla yaşamanız daha doğru bundan sonra. Ne olur ne olmaz diye.
Yakınım filan yok. Yalnız yaşıyorum. Şu testi yapacaksanız yapın da bir an önce çıkarın beni.
Tamam, hemen başlıyoruz.
Yakınlarmış. Nerede? Herkes kendi keyfinde. Bıraksana ya kolumu. Kendim yürürüm ben.
Tamam kızma. Eve gidelim de sana güzel bir çorba içirsin anam.
Zara, benimle bir yere kadar gelir misin önce?
Tabii. Nereye?
Gel. Duydun mu Necla? Gidicisin diyor doktor. Yani kibarcası işte. Yorgunmuşuz. Sen mi çağırıyorsun beni yoksa? Seni bir kerecik daha görebilir miyim sultanım? Beni tek başıma bırakıp gittin diye söylenebilir miyim? Ne diyeyim bilmiyorum ki. Yalnızlık ne kadar zor biliyor musun? Nerede bu kız ya?
Allah'ım. Bu canı veren sensin, alan sen. Bize ölümü unutturma ya Rabbi. Bize kendini unutturma. Şu dünya gurbetinde hasretle yanan gönüllerimize merhametinden bir damla olsun serp. Ölmüşlerimize rahmet, geride kalanlara istikamet nasip eyle. Sevdiklerime, kardeşime, Turgut amcaya sahip çık. Onlara yalnız olmadıklarını hatırlat ya Rabbi. Dost arayana Allah yeter.
O çocuk. Benim unuttuğum duam.
O ne güzel vekildir. Bismillah.
Meğer doğru söylüyormuş.
Amin.
Baban mıydı? Allah rahmet eylesin.
Şimdi ne yapacaksın Turgut amca?
Neyi ne yapacağım?
Torunun da var ne güzel. Oğlunun yanına taşınsan?
Sen konuşmasana bilip bilmeden. Ne oldu, bıktın mı benden?
Yok, olur mu öyle şey, estağfurullah. Ama bizim gitmemiz lazım artık.
Nereye?
Evi boşaltmamız lazım.
Neden o?
Kira birikti. Ev sahibi istemiyor artık. Çıkın diyor.
Yok ya. Olmaz öyle şey. 2 ay kira ödeyemediniz diye.
4 ay.
Canım neyse ne. Hı, sen ev sahibine bak, aç gözlü adam. Biri yaşlı, biri dul. 2 kadın var o evde. İnsan biraz düşünür. Gel bakalım benimle.
Nereye?
Gel işte.